Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Ne oyunu?
Baş. Flat Rock 2. Başladım.
Candaş burada çok pro. Şimdi oynamaya başladık ve Candaş şu an oynuyor. Sen oynamana bak Candaş. Şu an oynuyor. Topluyor paraları.
Dal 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 dal.
Arkadaşlar çok güzel değil mi bu oyun? Seveceksiniz, söyleyebiliriz. Bu 10.000 like gelirse bundan yenisini çekeceğiz ve size nereden yüklediğimizi de söyleyeceğiz.
Bunlar kötüler.
Eğer
Arkadaşımla gebertiyoruz şu an. Arkadaşlar kötüler geliyor. Geberttim Red'i.
şu an 10 numaralı olan biziz. Şu an biz bir tek kaldık sanırım. Öldürüyoruz bütün.
Kazandık.
Şu an Candaş kazandı. Şöyle gösterelim adını. Başlıyoruz.
Şimdi bunlarla yarışacağız.
Ve çok büyük takımlar arkadaşlar. Candaş da bu. Az önce göster. Ama geçti. Gösteremedim.
Başlıyoruz.
Şu an başladık.
Biz buradan gidelim.
Şu an biz buradan gidiyoruz arkadaşlar.
İlk yardım alalım mı? Aldım gitti.
Olur. Öldük mü?
Ölmedik. Ben onu geberttim. Ama şimdi birazdan öleceğiz. Can topladım. Öldü.
Şu
Arkadaşımla geldik, gebertiyoruz kuleye. Aa, takım geldi ama biz geberttik.
an çıktık arkadaşlar.
Birazını geberttim, öldü.
Şu an Candaş vuruyor, o da vuruyor. Ama Candaş vurdu onu arkadaşlar.
Kulesini alacağız. Yine vuramıyorum. Demişler. Ben de şu kuleyi alacağım.
Can götürdüm mü?
Yok, götürmedim. Arkadaşlarımla gebertiyoruz kuleyi.
Arkadaşlar kule gitti. 18 canları kaldı. Kule takımı olarak geberttim. Ben bunu Zula'sını da çekerim. Çok güzel. Zula'sı da çok güzel oluyor.
Evet, Zula'yı da çekeriz. Hatta şimdi de çekebiliriz. Ama şu an oyundayız.
Bu oyun bitsin, ondan sonra Zula da çek. Birisi sıktı. Birisi bana sıktı arkadaşlar.
Ama ölmedik, merak etmeyin arkadaşlar. Tabii bir an önce oyunu bitir bence. Yani kazandır. Kazandınız mı?
Yine kazandık.
Yine kazandılar arkadaşlar.
Bana kutu geldi, onu açacağım.
Bakalım kutudan ne çıkacak? Hiç belli değil. Hadi bakalım, çekiyoruz. Açtık. Bakalım içinden ne var? Bir tane ooo neler çıktı? Bütün karakterler çıktı neredeyse. Karakter değiştirsene. Şu an karakter değiştiriyor.
Başlıyoruz, şu benim. Karakter değiştirdim arkadaşlar. 121 candayım. Diğerkinden daha çok canım var. Arkadaşlarımla sıktık, şu an gidiyoruz.
Şu an ne oluyor Candaş?
Şu an sıkıyorum. Adamı sıkıştı. Kaleleri gidiyor. Uçtum arkadaşlar. Ama birazdan da canım gidecek.
Can toplayalım o zaman.
Öldüm.
Adam pro mu çıktı? O zaman daha güçlü karakter alalım.
Aldım. Atak alacağım. Bunu aldım. Başlıyoruz. Geberttim arkadaşlar.
Biz buradan mı gidelim arkadaşlar? Normal gidelim. Buradan gidelim.
Şu mavi gömlekli biziz. Gibi bu gömlekli.
Şu an biz yeniyoruz. Kaçmam lazımdı çünkü çok var. Yine dalacağım, inşallah ölmem.
Gitti mi Can?
Daha gitmedi ama işte şimdi gitti. 41 canlı.
Çabuk.
170'ten 41 canlı.
Topla topla.
Şu an kuleyi patlatıyoruz Can.